Yerel meclislerimiz, çok kısa bir bilgi vererek başlayayım. Çünkü burada da biz Kartal Yerel Meclisi'nin, Alt Meclisi'nin açılışını, kuruluşunu gerçekleştireceğiz. Bugüne kadar ne olduğuna dair iki satır söz söyleyeyim. Öyle başlayalım. Beş benzemez şekilde başladık. Defne'deki, Hatay'ın Defne ilçesindeki arkadaşlarımız çok yaygın ve kitlesel bir zemine ayaklarını basıyorlardı. Onlar biz genel kurul toplantısında yerel meclisler kurulması gerektiğini saptadığımız ve karar aldığımızda aşağı yukarı bizlere döndüler ve biz zaten bir yerel meclis olarak çalışıyoruz dediler. En fazla ince eleyip sıkı dokuyan da galiba Kartal oldu. Birkaç ay önce Kartal'da bir yerel çalışmanın başlangıcını bir basın toplantısıyla gerçekleştirdi arkadaşlarımız. Ben de o basın toplantısında yer almıştım. Ondan sonra dediğim gibi birkaç ay süren titiz bir çalışmayla bugüne geldik. Toplantımıza, Kartal'daki arkadaşlarımıza, bütün ülkede sizi izleyen yol arkadaşlarınıza, yoldaşlarınıza selam olsun.
Biliyoruz, örgütsüz halk temsil edilmez. Örgütsüz halk kendisine biçilen tabloyu teyit eder. Bu meclis bunun değişebileceğinin, emekçilerin örgütlenebileceğinin, bir özne olabileceğinin, birbirine dost, siyasi ve ideolojik eğilimlerin ülkenin kuruluşu için yan yana gelebileceğinin, kuruluşu ve kurtuluşu için yan yana gelebileceğinin kanıtıdır. Yan yana geldiler ve işte buradan bazılarımızın da dahil olduğu geçtiğimiz ay Kartal'dan, Kartallı Kazım Meydanı'ndan İncirli'ye yürüdüler. Gebze'de, Sakarya'da, Konya'da bu sesi büyüttüler. Aydınıyla, işçisiyle, öğrencisiyle ve köylüsüyle yapmaya çalıştığımız budur. Bu mücadeleyi büyütmektir. Şimdi Kartal'da emekçilerin tarihinde izler bırakmış. 15-16 Haziran işçi direnişinde bu caddelerde Türkiye sermaye sınıfına tokat atmış. Haziran direnişinde mahalleleri inletmiş bu semtte üzerimize düşeni yapacağız. Bir süredir Kartal Halk Temsilcileri Meclisi'nin kuruluş çalışmalarını yürütüyoruz. Bugün bu meclis burada komisyonlarıyla, yürütme kuruluyla birlikte yola koyulacak. Meclisimizin yolu açık olsun, emeğin ve aydınlanmanın kartalı için görev başındayız.
Siyasetin, sendikaların olmadığı, örgütlenmenin olmadığı, protesto özgürlüğünün olmadığı, meclisin olmadığı, hiçbirisinin olmadığı koşullarda toplumsal örgütlenmenin, sizlerin örgütlenmesinin, sizler aracılığıyla siyaset yapmanın ve siyasetin baştan aşağı yeniden kurulmasının bir aracı olarak görüyorum burayı. O yüzden 100 yıl önce nasıl devrimciler örgütlenip, meclis kurup, şura kurup siyaset yaptılarsa sizin de siyaset yapmanızın aracıdır Türkiye Halk Temsilcileri Meclisi. Ben bu cehennemden çıkış için bir kurtuluş yolu olarak görüyorum.
Ülkemize çöken bir karanlık var. Kentimize, ilçemize çöken bir karanlık var. Ama umutsuz değiliz. İşte bu meclis, bu çadır, bu salonlar bu umutsuzluğu dağıtacak. Bu karanlığı dağıtacak yerler olacak. Çünkü biz birbirimizin ellerinden tutmaya başladık.